Minecraft 3. Bölüm oyundayız'a hoş geldiniz arkadaşlar. En son hatırlarsınız mağaranın içine bırakmıştım. Yatak yapımı vesaire göstermiştim. Çok fazla ilerlemedim. Sadece şöyle küçük bir kulübe yaptım kendime dışarıda. Birkaç tane de işte odun vesaire bir şeyler topladım. Bugün size tarla yapımını göstereceğim ama öncelikle uyuyayım, bir sabah olsun. Dışarı çıkalım ve güzel güzel tarlamızı yapalım. Bizim olduğumuz yerde zaten şuradaydı, gördüğünüz yer. Şu ilerideydik. Ben de buraya geldim. Şöyle küçük bir tane şimdilik kulübe tarzı bir şey kurdum. Tarlamızı nereye yapsam diye düşünüyorum. Önce bir gerekli materyalleri yapalım. Önce bize bir kürek lazım olacak. Küreğimi taştan yapacağım bu arada. Küreğimizi aldık. Daha sonra bir adet çapa lazım olacak. Bu arada yanlış yaptık. Şu şekilde çapa yapıyoruz. Bunun yanında bir de bize kova gerekecek. Kovayı da bu şekilde demir külçelerini koyarak yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Kömürümüzü şuradan alalım. Kapımızı da kapatalım. Ben tarlamı şöyle şu bölgeye kuracağım. Şurayı önce bir açayım hemen hızlıca. Küreğimle. Sanırım yeterlidir. Buraya yapabilirim tarlam herhalde. Evet. Daha sonrasında ise şöyle topraklarımızı alayım. Baltayla işim yok. Çok fazla kazmışım. Tekrardan dolduruyorum. Şöyle yaptığımız zaman iki tarlalı mı yapsam? Ben biraz şekle önem veren bir insanım arkadaşlar. O yüzden birazcık uzun sürüyor, kusura bakmayın. Şunları tekrardan kaldıracağım. Bunların yerine farklı bir şey yapacağım. Bunların yerine de odun kullanıyorum ben. Orada eşyamızı attık yanlışlıkla. Hani gelip geçiyorken buradan basmamak adına odun kullanmayı tercih ediyorum genelde. Tarlanın girişini buradan yapacağız. Şurayı biraz daha doldurmam gerekecek. Sudan dolayı.
Tamamdır. Kovamızda arkadaşlar öncelikle buraya sağ klikle su alıp bir buradan bırakıyoruz. Bir de bu taraftan bıraktığım zaman birazcık dengelenecek. Şöyle bir de ortaya atalım, biraz daha düzlensin, güzel bir görüntüsü olsun. Suyumuzu koyduk. Diğer tarafa da koyalım. Bu arada bunu yanlış yerden koymuşum ben. Bir saniye. Bunu ortadan almam gerekecekti. Evet, yanlış yaptık. Ay ay, yanlış yapmışız arkadaşlar. Çok özür diliyorum. İstediğim gibi olmadı şu anda. Böyle şimdi boşaltırsak burası su dolacak. O yüzden ben şurayı önce bir kapatayım, tekrardan açacağım. Suyla uğraşamam hiç. Şöyle yaptığım zaman şurada tarla olacak. Evet, burada da su olacak. Tamam, şimdi oldu. Burayı açmamız gerekiyordu. Aynı şekilde burayı da dolduracağız. Burayı da doldurabiliriz. Şimdi suyumuzu doldurabilirim. Hızlı bir şekilde hemen dolduralım suyumuzu. Evet, şu toprağı da alalım şuradan. Aynı şekilde burayı da dolduracağım. Yalnız burada bir simetri hatası oluşmuş. Şurayı kapatalım. Allah. Fail verip durduk şu anda. Gerçekten inanılacak gibi değil. Hala tutturamamışız simetrisini. Neyse. Şöyle burayı da atalım. En azından mantığını şu anda anlamışsınızdır muhtemelen arkadaşlar. Burayı da attım mı? Çok az bir su daha alırsak. Bu arada size sınırsız suyu da göstereceğim. Sürekli böyle git gel uzağa zorunda kalmazsınız. Suyumuzu yaptık. Ben şimdi gidip bir çit yapmak istiyorum. Çit için arkadaşlar şu şekilde koyuyoruz. Odunlarımızı da böyle koyduğumuz zaman çit veriyor bize. Bana tabii biraz fazla lazım olacak. O yüzden şöyle beşer tane, hatta altışar tane yapayım.
Çitlerimizi alalım. Çitleri koyduğum zaman, çünkü tarlanın üstüne bastığımız zaman bu sefer ektiğimiz yiyecekler olmuyor. Bunların zarar görmemesi için de çit örmemiz çok büyük önem teşkil ediyor oyunda. Bunu mutlaka yapmamız gerekiyor gibi aslında. Orada yetmedi çit. Biraz daha yapmamız gerekecek. Bir 6'şer tane daha yaparsak yetecek gibi sanırım ama 6'şer tane odun çıkmayacak. Kaç tane çıktı? 3'er tane mi çıkıyor? 4'er tane çıktı. O zaman umarım bu çit sayısı yeter bize. Yetmezse büyük sıkıntı çıkaracak şimdilik. Neyse, en azından ormana yakın yerdeyiz, hemen toplayabiliriz. Orada çiti nereye koyduk biz? Evet, yetti gibi sanırım. Şöyle yaptığımız zaman buraya da çit kapısı yapacağız. Onu da göstereyim hemen size. Umarım odunumuz kalmıştır çit kapısı için yapmaya ama bakalım sandığımızda var mı? Yok gibi. Evet, hemen bir şuradan bir yerden bir odun bulalım. Baltamızı alalım. Ağaç lazım bize. Bu arada adamımız da acıkmış, koşamıyor. Sonradan buraya ağaç da dikeceğim zaten arkadaşlar. Hani sürekli böyle uzun uzun odun aramak için koşmamıza gerek kalmayacak daha buralara kadar. Daha yakında ağacımız olacak bize ait. Şunları alalım. Bunlar bize yetecektir şimdilik. Evinizin etrafında ışıklandırmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Yoksa yaratıkların spawn olması çok yüksek oluyor evinizin etrafında. Hani ben şimdilik bu şekilde ışıklandırmam ama daha sonra çevre aydınlatmasını da yapacağım tabii ki de. O zaman çok daha iyi olacaktır. Bunu geçici olarak bir ev yaptım şimdilik. O yüzden pek sorun değil benim için. Çit kapısını arkadaşlar bu şekilde koyuyoruz. Yanına da çubukları koyduğumuz zaman bize çit kapısı veriyor. Hemen gidip çit kapımızı da takalım. Evet, çit kapımızı da taktık. Güzel oldu. Kaldı tohumlarımızı ekmeye. Şu çimenleri kestiğimiz zaman arkadaşlar içlerinden söylemiş miydim hatırlamıyorum ama tohum çıkıyor. Gördüğünüz gibi yeşil olan bunlar tohum. Hem evinizin etrafını temizlemiş olursunuz hem de tohumları alıp bunları ekip tarlamızda buğday yetiştiriyoruz. Buğdaydan da ekmek yapıp açlığımızı gidermek için kullanabiliyoruz. Aynı zamanda güzel de bir görünüm oluyor tarlanın evin kenarında olduğu zaman.
Estetik bir görüntü katıyor bence. Bakalım ne kadar tohum oldu. 11 tane yeter mi? Biraz daha toplayalım. Evet, yeter sanırım ya. Yetmezse tamamını artık sonradan tamamlarız. Evet arkadaşlar, yapmamız gereken işlem şu olacak. Çapamızı alıyoruz. Sağ klikle yine aynı şekilde su kenarında olan bölümleri, yanlarında su olması gerekiyor çünkü tarlanın. Yaptıktan sonra tohumlarımızı da alıyoruz. Birer birer serpiyoruz üstüne. Yine sağ klikle. Ve bunlar büyüdüğü zaman bize buğday veriyor. Aynı zamanda bunları hızlı büyütmenin bir yöntemi daha var. Onu da size göstereceğim. Kapımızı kapatalım. Benim sandığımda var sanırım. İskeletlerden düşen kemikler arkadaşlar. Bunları öğüttüğümüz zaman bize kemik tozu veriyor. Kemik tozlarında ektiğimiz ürünün üstüne attığımız zaman hızlıca büyümesini sağlıyor. Bu ağaç da olabilir. Ağacı da bir anda büyütebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi büyüdü şu anda. Hava karardı bu arada. Ben evime geçeceğim. Çit kapımızı da kapatalım. Ve bölümü de burada sonlandıracağım bu bölümü. Tarla yapımını öğrenmiş oldunuz arkadaşlar. Bir dahaki bölümde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın diyorum ben. İyi oyunlar sizlere.